İnanın içim 22 senedir hiç olmadığı kadar kıpır kıpır.
And when we open our eyes, my worries fade away. 'Cause you gave me your heart in the light of day, in the light of day. Sweet delight, you are my lucky charm. I hold you close in the night in my arms. And when we open our eyes, my worries fade away. 'Cause you gave me your heart in the light of day.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizle beraber Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde düzenlenen Baykuşfest etkinliğine katıldık ve şu anda da etkinlik devam ediyor. Etkinlik hakkında sizlere part part videolar hazırladık ve soru cevap şeklinde işte insanların değerlendirme fikirleri ve düşüncelerini aldık. Onlar hakkında onları size part part vereceğiz videomuzda. Umarım beğenirsiniz ve etkinlik hakkında fikir sahibi olursunuz. İyi seyirler diliyoruz arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün 2 Haziran Cuma. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Fındıklı Kampüsü'nden herkese merhabalar. Şimdi yanımda Rabia var. Rabia, bu seneki festivalin komitesindeydin değil mi?
Evet.
Hangi komiteydi acaba?
Etkinlik ve planlama.
Emeklerin için teşekkür ederiz. Festival, <laughs> hayır.
Ben teşekkür ederim. <laughs>
Festival hakkındaki düşüncelerini alabilir miyiz?
Festivalimiz geçen seneki kadar emek verilmiş bir festival. Hep beraber eğleneceğimiz bir festival. Bu kadar.
Teşekkür ediyorum. İyi dileklerin için iyi eğlenceler dilerim.
Ben teşekkür ederim. Herkese iyi eğlenceler.
Evet sayın seyirciler, müzik komitesinden Kıymet Altınyurt ile birlikteyiz.
Evet.
Kıymet merhabalar.
Merhaba.
Emeklerin için şimdiden teşekkür ediyorum bu etkinliğimiz, festivalimiz için.
Çok emek verdim.
Peki bu festival hakkındaki düşüncelerin, duyguların nelerdir? Bizimle paylaşabilir misin?
Tabii ki.
Biraz daha yüksek sesle alalım efendim.
Olay X, Y kuşağı değil, olay ekonomi arkadaşlar.
Evet.
Bir sahne kurmak kaç bin lira olmuş?
Kaç?
Yani 300 bin, 200 bin civarı. Yani 200 bin lira olmuş bir sahne kurmak. Biz sanatçıyı getirsek sahneyi kuramıyoruz. Sahneyi kursak sanatçıyı getiremiyoruz. <laughs> Böyle zor bir dönemde Festivalimizin sürekliliği için bu dönem pes etmedik ve Puhulamızla, yeni türkümüzle burada yine kopacağız, yine eğleneceğiz.
Evet sayın seyirciler, şimdi yine farklı bir komiteden farklı bir arkadaşımızla konuşacağız. Farklı komite değil mi? Evet Ömer Faruk Demir. <laughs> Festivaldeki emeklerin için sana teşekkür ederiz. Peki festival hakkındaki duygu ve düşüncelerin nelerdir?
Bizi yine inanılmaz bir festival bekliyor. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın.
Biraz yüksek sesle konuşur musun? Sesiniz gelmiyor.
Rejiden uyarı geldi.
Bizi yine inanılmaz bir festival bekliyor. Kimsenin kuşkusu olmasın.
Kamerayı çevir, çevir.
Oğlum.
<laughs>
Bam yedin lan.
Çevir, o yokmuş gibi de kestik. Ya canlı yayın abi. Evet sayın seyirciler. Şimdi komiteden olmayan fakat pardon efendim alırım.
Alıyor musun? Alıyor musun?
Ne bu? Hoşbeş.
Evet.
Ne kadar da güzel. Bize neden sponsor olmadın Hoşbeş? Devam ediyoruz. Evet sayın seyirciler. Festivalimizde okulumuz öğrencilerinden Burak'la birlikteyiz. Merhaba Burak.
Merhaba arkadaşlar.
Hoşbeş hakkındaki yorumlarını alalım, sonra da bir güzel hoşbeş edelim.
Fena değil. Atıştırmalık olarak iyi gidiyor diyebilirim ben. Bu kadar. <laughs>
Peki festival hakkındaki duygu ve düşüncelerini alabilir miyim?
Beklediğimden daha sakin, daha kalabalık olmasını bekliyordum açıkçası.
Ama daha ilk gün ve ilk saatlerde sadece film var bugün.
Evet. Daha eğlenceli olmasını umut ediyorum ben bu şekilde.
Evet, çünkü ileriki günlerde okulumuzun gruplarından Puhula,
Kırık Pena, Güneyden.
Kırık Pena, Güneyden gibi kaliteli seslerin bulunduğu kaliteli müziklerle burada eğleneceğiz. Ardından yeni türkü gelecek, İBB'nin kurduğu sahnede olacaklar. Evet sayın seyirciler, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi 2023 yılının festivaline tekrardan merhabalar. Şimdi yemek komitesinin sorumlusuyla görüşmekteyiz.
Önce bir görevimize başlayalım.
O zaman görevlimize geçiyoruz.
Böyle demokrat işte.
Merhaba Yiğit ve Çağatay. Öncelikle nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Sizleri sormalı.
Ben teşekkür ederim, iyiyim.
İyi, ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Evet Yiğit ve Çağatay, festival hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
İnanın içim 22 senedir hiç olmadığı kadar kıpır kıpır. Yerimde duramıyorum. Geleli, geleli yarım saat oldu.
Wow!
Geç geldim. Fakat inanamıyorum.
Uyuyamamıştın, o yüzden öyle oldu.
Uyuyamadım.
Kıpır kıpırlığın belli oluyor Yiğit. <laughs>
Kameraman gülme.
Kameraman titriyor.
Ekleyeceğim başka şeyler var mı Yiğit?
Çok teşekkür ederim. Herkese iyi eğlenceler.
Ve Çağatay'ın duygu ve düşüncelerini alalım.
Evet, ben de çok heyecanlıyım. Çok uğraştık. İnşallah herkesi doyuracağız.
Amin. Evet sayın seyirciler, burada birbirinden farklı komitelerden birbirinden farklı güzel insanlar bulunmakta. Şimdi devam ediyorum Damla'yla. Yanına gidelim.
Sorumlu kaçıyor.
Evet Damla merhabalar. Öncelikle festivaldeki emeklerin için teşekkür ederiz. Duygu ve düşüncelerini alabilir miyim?
Festivali yapabildiğimiz için aşırı mutluyuz.
Biz de.
Ve umarım çok güzel bir festival geçireceğiz.
Kesinlikle çok güzel olacak. Yeni türküden yepyeni türküler dinleyeceğimiz için çok heyecanlıyız. Evet sayın seyirciler, sponsorluk komitesinden Leyla ile birlikteyiz. Bu festivalde emeklerin için teşekkür ediyor ve duygu ve düşüncelerini bizimle paylaşmanı rica ediyorum.
Her şey çok iyi geçeceğini umuyor ve herkese iyi eğlenceler diliyorum.
Ben de senin eğlenmen için iyi dileklerimi sana sunuyorum. Teşekkür ediyoruz. Komite olarak yemek getiremediniz ama yemek yiyorsunuz, içiniz rahat mı?
Bugün zaten böyle bir plan yoktu. Yarın.
Nasıl yoktu? İnsanlar aç mı kalsın bir gün boyunca?
Yarın asıl yemek komiteleri gelecek.
Allah Allah! İnsanlar yemek yemeyecek mi? İnsanlar aç mı kalsın?
Aç mısın?
Hayır.
Bizim sayemizde.
Evet sayın seyirciler, şimdi müzik komitesinden yeni bir arkadaşımızla birlikteyiz. Meryem'le. Evet Meryem merhabalar.
Ben.
Öncelikle festivaldeki emeklerin için sana teşekkür ederiz.
Merhabalar.
Daha demin aldığım bir bilgiye göre sen unuttum o bilgiyi.
Mihmandar, mihmandar.
Sen mihmandarmışsın. Bize mihmandar nedir, ne yapar?
Evet.
Bunları açıklar mısın?
Yani ben de ilk defa olduğum için çok bir bilgim yok. Deneyeceğiz, göreceğiz pazar günü de.
Evet. Hı hı.
Getir götürücü diyebiliriz kuliste. Bence.
Aa.
Bir yuhalama sesleri işittim. Peki bunu tartışalım yorumlarda arkadaşlar. Uzman kişilerden uzman bilgileri bekliyoruz. Evet Meryem, peki festival hakkındaki düşüncelerin nelerdir? Festival esnasında kuliste olacağını söyledin. Sıkılmayacak mısın?
Hayır.
<laughs> Bitti bu kadar. Net.
Merhaba sayın seyirciler. Şimdi müzik komitesinden Uğurcan'la birlikteyiz. Uğurcan için aldığım bilgilere göre Uğurcan geçen seneki festivalde de görevliymiş. Evet Uğurcan, geçen seneki festivalden bize biraz bahseder misin?
Her şey ortada yani. <laughs> 2500-3000'e yakın insan geldi ve gayet inanılmaz eğlendik. Zaten sahne önünde gördük. 3000 kişi, 2000 kişi.
Evet.
Yani yüksek sadakatteki ben coşkuyu unutamıyorum kardeşim.
Evet sayın seyirciler. Şimdi saha ekibinden Abay'la birlikteyiz. Merhaba Abay. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. Heyecanlı mısın?
Yok.
Bu kaçıncı yılın bu festivallerdeki?
Daha ilk.
Var, benim de ilk. Ama fazla rahat ve profesyonel görünüyorsun Abay.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Peki, festival hakkındaki duygu ve düşüncelerini bizimle paylaşabilir misin?
Okuldaki de ilk yılım. Kimseyi de tanımıyorum.
Aa, ne güzel.
Evet. Öyle hoş bir ortam, güzel, serin. Öyle.
Ben Bengisu, tanışalım.
Ama ha, çok güzel.
Yemekten. Sen de sahadan.
Ben de saha ekibinden.
Evet arkadaşlar. Alanda durum bu şekilde. Tekrardan görüşmek üzere. İyi eğlenceler diler. Film gösteriminde buluşmak üzere.
Burak Aygün.
İyi akşamlar da dilerim. Saygılarla, sevgilerle buradan Bengüsü Aytaç'tan bilgilendireceklerimiz bu kadar.
Baykuşfest nasıl geçiyor? Sena Hanım.
Baykuşfest, bilmiyorum, yeni geldim. Benim ilk gün. <laughs> Bir dönemdir okul yok. Şimdilik iyi gidiyor. Saçımı biraz boyadım, elim. Zehracığımı gördüm, Burak'cığımı gördüm. Mutluyum. Bir dönemden sonra okula gelmek güzel.
Çok iyi.
Dönem proje almayan biri olarak bunu söyleyebilirim ki okul çok güzelmiş.
Evet.
Aslında okul çok iyiymiş. Biz bilmiyormuşuz. Bugün de iyi olacak, inanıyorum. Eğleneceğiz, çok eğleneceğiz.
<laughs> Ay şimdi papatya da olabilir. <laughs> Çok severim. Evet, şuraya. Öyle kafana göre.
Sen geç.
Size bırak. Çok abartı. Aynen, teşekkür ederim. Nasıl geçiyor Zeynep?
Güzel geçiyor bakalım. İyi eğlenceler herkese.
Ne bekliyorsun Baykuşfest'ten bugün?
Bugün güzel bir dinleti bekliyorum. Konser.
Arkadaşlarınla iyi vakit geçirmeler o zaman.
Sağ ol. Görüşürüz.
<laughs> Hı? Nasıl geçiyor Gaye?
Harika. Okuluma geldim, böyle bir enerjim yerine geldi. <laughs> Ay çok tatlı ya.
Çok güzel.
Çok özlemişim rengarenk.
Merhaba Burak Bey.
Merhaba.
Heyecanlı mıyız?
Bugün neyin şeyi bu? Morfos. Morfos'un boyama etkinliğine katıldık arkadaşlar. Baykuşfest'te ve herkes saçlarını istediği renklere, birçok renk var. Ve şu anda bana mı yeşil?
Evet.
Ben yine geldim. Yeşil.
Nereye? Yeşil alabilir miyim? Nasıl? Tepeye mi yanlara?
Wow. Kuşlar önlerde eştirdi, bir de uçlarda eştirdi.
Ben yapıyorum da.
Sen de canlı yayında. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Burak'ın YouTube kanalı.
Evet. Baykuşfest'le alakalı ne düşünüyorsunuz?
Video.
<laughs> Alıştırma yapıyorsun.
Daha ben şimdi geldim.
Geçsin de öyle çek.
<laughs> Neden geç geldin Melisa? Bekir'e tost yerken çekiyorum. <laughs> Rabia ne yapıyorsun burada?
Ne yapıyorum burada? Çevre Birleşiklik Kulübü olarak biz burada Sadako'nun dileklerinin kabul olmasını çabalıyoruz. Hikaye afişimizde yazıyor ama ufacık bahsediyorum. Sadako hastalığının iyileşmesini 1000 turna kuşu yaptığı zaman gerçekleşeceğine bağlıyor. Ama 644'te vefat ediyor.
Aa,
<laughs> O yüzden biz kalan kısmı tamamlıyoruz ve dileklerimizi gerçekleştiriyoruz.
Çok güzel, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Çok iyi almış. Çok kabullenmişsin yani.
Burak
Nasıl geçiyor günün?
Güzel geçiyor şu an. Baykuş Fest çok eğlenceli. Geçen sene biraz arıyoruz ama yine de şu an eğlenmek için bir şeyler uyduruyoruz.
Çok güzel.
Bacağımı boyattım. Çok mutluyum. Kelebeklerim falan var. Bu kadardı.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ortam çok iyi.
Evet.
Gayet güzel. Gençler eğleniyor. Daha fazla eğleneceğiz.
Neyse ama.
Ha. Üfür bakayım. Güzel yap.
Bak nazar değdi.
Güzel yap Ayşe ya.
Rüzgardan şey olmuyor.
Ayşe sen çocuk musun ya?
Ben bu okulun rengiyim. Gökkuşağı.
Ne haber Begüm?
Harikayız. Artık dövmeci olduk.
Çok iyi.
Bıraktık mimarlık falan boş.
Yeni. Kübra nasıl geçiyor?
İyi, seninki de.
Senin.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ne haber ya falan diyorum.
Seninki nasıl geçiyor? Güzel, eğleniyoruz yani. Tam eğlenemiyoruz da daha. Hani artık kurulmaya başladı zaten sahnemiz.
Evet.
Birazdan daha da eğlenmeye başlayacağız. Daha heyecanlı bir akşam olacak.
Çok iyi.
İnşallah. Umuyoruz ki. Güzel ama yani.
Arkadaşımı bekliyorum gelmesini.
Evet.
Işıllar da yok zaten. Onların da gelmesini bekliyorum.
Aa, onlar niye yok? Aa, siz geç kalmışsınız ya. Niye geç kaldınız bu kadar?
Dün benim doğum günümdü. Bugün arkadaşlarımla doğum günümü kutladım sabah.
Aa, evet evet. Buradan doğum günü de kutluyoruz. <laughs>
Teşekkür ederim. Dışarıda güzel, eğlenceli şeyler görüyorum. Red Bull güzel bir müzik açmış.
Evet.
Ama ben sabah Red Bull içtiğim için şu an içersem kalp krizi geçireceğim. O yüzden şey yapmıyorum şu an. İçeride telefonumu şarj ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Merhaba.
Ona hayır, bu direkt onu atman lazım. Direkt onu bir şey. Çok ekstrem şeyler.
Ne?
<laughs> Videoda şu anda abi. <laughs> Festival hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar?
Festival 10 numara boyanıyoruz. Her tarafımıza bak 1, 2, 3, 4. Aa, ben damgalarımı saydım. Her tarafa damga Buraya çek, bırak.
5, 6, 7.
Daha ne kadar baykuş olabilir?
Çok tatlı. Evet, üçünüz.
Ya bayağı baykuşuz bugün. Baykuş Fest'e geldik. Baykuş Fest bizi mutlu etti. Mutlu etti.
Aşırı iyi. Teşekkür ederiz.
Tek dileğim bir ışık olsa da.
Teşekkür ederiz.
Yine ben miyim düşen? Görmediğim şey yok ki. Yine ben kopup
Kaybetti. Bir çekelim. Merdivenler 10 numara. Herkes oraya. Herkes el sallasın arkadaşlar.
Nasıl geçiyor festival? Festival nasıl geçiyor? Yakınlaşın biraz ya. Festival nasıl geçiyor?
Hayır.
Light of day, in the light of day. And when we open our eyes, my worries fade away. 'Cause you gave me your heart in the light of day, in the light of day.